Ya yeter.
Daha nasıl anlatayım ki onu
Ya bu olayı ben e, Ahmet'le klasik atışmalarımızdan dolayı yani e, geliyorum taşak niyetine hani güzel content çalış falan yaptım. Bundan öncesinde zaten e, Vogue ekibiyle Ahmet arasında bir olaylar oldu. Ben o tarafta taraf tutmadığım için hani pek şey yapmadığım için, yorum yapmadığım için olaylara Ahmet biraz alınmış olabilir e, benim tarafımdan. Çünkü benden bir yorum bekliyordu e, Ahmet. O yüzden.
ama?
Ya
İlk attığım fotoğraftaki
Ama ben bu e, yayından sonra Ahmet'le konuştum zaten. Aynen, Ahmet'le konuştum zaten e, bu olaydan sonra. Yayından sonra. Bugün sabah da konuştuk hatta. E, bir sorun yok yani Ahmet'le aramda.
gibi. Bu yakışıklı dediğim fotoğraftaki gibi zaten.
tamam, ressemahe, ressemahe. Tamam.
Vıtıcın Karakaya'dan Jahrein'e disk gelmiş diyorlar. Ne oldu lan?
Sesini sikeyim. Nirvana üç aydır. Çok teşekkür ederim. King of Turkey kırk altı iki aydır. iki ay olmuş, devamı gelir. İnşallah seviliyorsun Muticin demiş. Çok teşekkürler hocam. Çok sağ ol.
Vay güzel content çalış ya.
Ne diyor o şerefsiz? Nerede abi?
Vay.
Nerede?
Chat'teymiş.
At abi nerede? Benim çete mi yazmış?
Ha, güzel content çalış hocam.
Galiba.
Aa, ben Ferit'le arkadaşlığımı bitirdim zaten ya. Gider misin chatten Ferit?
Haydi.
Ahmet de şey bir insan benim gibi. Ee, sivri bir insan. Bir anda parlayabiliyor. Ben de öyleyim. Bir anda parlayabiliyorum. Olayları anlamadım. Ee, ya olayı görüyorsunuz. Hemen aklınızda bir ön yargı oluşuyor ve bir anda o kişiyle de arkadaşlığınızı şey yapıyorsunuz, sorguluyorsunuz falan. Ama Ahmet tabii ki yanlış anlamış burada. Ee,
Vogue ekibiyle işim yok abi artık.
Didosçu gel.
Vogue ekibiyle işim olmaz. Ferit git buradan abicim. Hadi bakayım kanalına. Hadi abicim.
Hayda.
Hadi. Allah Allah.
Clash of the Titans.
Gel- geliyor buradan izleyici çalıyor. Tipe bak amına koyayım.